Selamlar arkadaşlar, merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. En son sizlerle beraber arkadaşlar Dünya Edebiyatı'ndan soru çözümü gerçekleştirmiştik. Bugün yine onun üzerine arkadaşlar sizlerle soru çözümüne devam edeceğiz. Şimdi bakalım altıncı soruda kalmıştık. En son bir, bir önceki videodan e, bahsediyorum. En son beş soru çözmüştük bir önceki videoda. Bugün altıncı sorudan devam ediyoruz arkadaşlar. Ona ait trajedilerin en meşhuru Kral Oedipus'tur arkadaşlar. Kader kavramının yetkin bir sorgulanışı olarak kabul edilmektedir. Kral Oedipus trajedisi modern psikanalizin kaynak metinlerinden biri de olmuştur aynı zamanda. Sigmund Freud arkadaşlar aynen e, bunun üzerine çalışmıştı hatırlayacağınız üzere. Oedipus karmaşası, evet, erkek çocuğun anneye duyduğu o saplantılı dönem, aşk dediğimiz değil mi? Arkadaşlar yine kız çocukların e, babaya duyduğu o sevgi, e, o e, yine eşinden kıskanma gibi durumlar o zaman e, gerçekleşiyordu biliyorsunuz değil mi? Arkadaşlar oral, anal, falik. Heh, e, arkadaşlar doğrudur. Evet e, arkadaşlar şöyle baktığımızda e, Aias, Thrace kadınları, Antigon, Elektra, e, Filoktetes gibi eserler. Arkadaşlar bu trajediler kime aittir? Bunların gelme ihtimali olabilir arkadaşlar. E, bunları notlarımızın içerisine kesinlikle alalım. Evet, ne diyeceğiz? Sofokles diyeceğiz arkadaşlar. Sofokles. Yine Euripides, Esilos, bunlar da arkadaşlar yine e, şu üçü hatta trajedinin üç atlısıdır. Yani trajedi yazmada ustadır bunlar. Trajedi arkadaşlar, özellikle bunları söyleyelim. Homeros epik şiir yazıyor. Biliyorsunuz İlyada ve Odysseia destanlarını derleyen kişidir Homeros arkadaşlar. Bunu da özellikle söylemiş olalım. Ezop arkadaşlar didaktik şiirler yazıyor. Ezop e, masalları dediğimiz fable'lar e, arkadaşlar. Daha sonra biliyorsunuz Fransız klasiklerinden La Fontaine ne yapıyordu? Ezop'un eserlerinden eser, e, arkadaşlar esinleniyordu. Ve o da bir klasikti. Klasikler ne der? Eski klasikler der ki eskileri seviniz, eskiyi taklit ediniz değil mi arkadaşlar? Eskilere hayranlık duyan, Yunan, Latin konularına dönen arkadaşlar klasizm akımı, akıl, sağduyu, mantık, e, onlar da önemliydi biliyorsunuz. Kurallar orada önemliydi, öğreticilik orada önemliydi arkadaşlar. Soylular önemliydi. Onları da söyleyelim. Soruda cevabımız Sofokles olacak arkadaşlar. <clears throat> Devam edelim sıradaki soruyla. Evet, e, sıradaki soru. Esilos ve Sofokles'ten sonra antik çağın üçüncü önemli yazarıdır. Evet, yukarıda da söylemiştim. Heh, çok güzel. İlk oyunu olan Felias'ın Kızları milattan önce dört yüz elli beş yılında sahneye konmuş ve Atina halkı o an gökyüzünden yeni bir yıldızın inmekte olduğunun farkına varmıştı. Bu yeni şairin tiyatronun tumturaklı ve ağdalı dilinden çok uzak, yalın ve güçlü bir deyişi yeni fikirleri de beraberinde getirdiğini anlamıştı arkadaşlar. Evet, e, o dönem için bu parçada söz edilen yazar aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar yine eski e, Yunan edebiyatında önemli e, trajedi yazarlarından bir tanesi. Felias'ın Kızlarını yazan arkadaşlar, kalemimizi açalım.
Euripides diyeceğiz. Evet, Euripides diyeceğiz arkadaşlar. Trajedi şairiydi. Aristofanes arkadaşlar komedide ustadır biliyorsunuz. Komedi, kurbağalar, eşek arıları, atlılar e, gibi eserleri vardı Aristofanes. Virgilius Latin edebiyatında arkadaşlar yine e, komedi alanında eser yazmıştı. Evet, neydi o eserin adı? Ay, komedi diyorum, yanlış söyledim, pardon. Virgilius arkadaşlar epik şiir yazmıştı. Aeneis Destanı. Evet, Aeneis Destanı. Buna özellikle söyleyelim. Aeneis Destanı. Bakın bu vurguyu unutmayın. Virgilius arkadaşlar epik şiir. Yine Homeros'un yaptığı gibi epik şiir olarak Aeneis Destanı'nı yazdı. Plautus, az önce söylediğim Plautus. Plautus arkadaşlar kendisi komedi alanında e, yazıyor. Ve yazdığı eserin adı Çömlek'tir arkadaşlar. Evet, Plautus Çömlek diyeceğiz özellikle, bunu da söyleyelim. Yine konusu e, arkadaşlar kıskançlık, aynı e, Molière'in arkadaşlar cimrisi, cimrisi gibi arkadaşlar bakınız. E, Molière'de klasikti biliyorsunuz değil mi? Cimrilik konusu bakınız nerede işlenmiş? Plautus'un Çömlek e, arkadaşlar adlı eserinde yaz, e, işlenmiştir. Bunun karakterin adı neydi? Ekliyor arkadaşlar. Cimri'nin karakterin adı Harpagon karakteri vardı. Cimri. Cimri karakterler bakınız. Bunları da yazmış olalım arkadaşlar. Homeros epik şiir demiştik arkadaşlar. İlyada, Odysseia destanlarını e, derleyen epik şiirin arkadaşlar öncüsüdür Homeros. Bunu özellikle söyleyelim. Evet, tekrar söylüyorum. Virgilius'un Aeneis destanı arkadaşlar önemlidir. Aeneis destanı. Bunu şöyle yuvarlak içine aldım. Hatta şöyle kodluyorum ben onu. A N I S. Yanına şöyle bir virgül koyuyorum arkadaşlar. Aeneis'in yanında, S'nin yanında bir virgül var arkadaşlar. Evet, bu aklımıza ne getirecek? Aeneis yazarı kim? Virgül. Virgül, yani bunun okunuşu, Virgilius'un okunuşu virgül. Virgül şeklinde arkadaşlar, virgül. Aeneis'in yanında bir tane virgül var bakınız. Şöyle yıldızlayalım ki sizler de yazın defterlerinize arkadaşlar. Evet, şöyle sıradaki soruyla devam edelim arkadaşlar. sekizinci soruya geldik. Evet. İrlandalı şair, oyun yazarı, hikayecidir. bin dokuz yüz yirmi üçte Nobel Edebiyat Ödülünü kazanan şair, İrlanda Edebiyat Tiyatrosu'nu kurarak İrlanda, İrlanda Rönesansı'nın önderliğini yapıyor arkadaşlar. Sembolizmin de en, en güçlü şairlerinden birisidir kendisi. Ee, biraz hastayım arkadaşlar. Sesimde o yüzden <laughs> birkaç değişiklikler oluyor, kusura bakmayın. Ee, sözüm olduğu için bu videoyu çektim özellikle bugün, hani yükleyeyim dedim, izliyorsunuz. Ama daha çok izlenmesini isterim. Arkadaşlarınıza önerin ki herkese ulaşsın arkadaşlar. Biliyorsunuz bunlar e, sizler için, hepiniz için. Arkadaşlarınıza önerin, e, çevrenizdekilere önerin. Türkçe öğretmenliği, edebiyat öğretmenliği hiç fark etmez. Herkes izlesin. Sazlıklardaki esinti, sorumluluklar, Kulda Beyaz Kuğular, Kule gibi eserleri yazmıştır arkadaşlar. İrlandalı şair. Kimden bahsediyor? bin dokuz yüz yirmi üç Nobel Edebiyat Ödülünü alan arkadaşlar bakınız.
William Yeats'ten bahsediyor. Ali İhsan Kolcu'nun Batı Edebiyatı kitabında da arkadaşlar kendisi geçmektedir. Önemlidir. Evet, şunları biraz hatırlayalım. James Joyce modernizm noktasında arkadaşlar bilinç akımı tekniğinin kullanıldığı bir eser yazmıştı. Ulysses eseri. Bunu yazalım. Marcel Proust'un arkadaşlar yedi kitaplık bir serisi vardı. Neydi? Kayıp Zamanın İzinde ya da Geçmiş Zamanın Peşinde. Ahmet Hamdi Tanpınar'ı etkilemişti zaman kavramıyla arkadaşlar. Kayıp Zamanın e, Peşinde. Bir dakika, şurayı silelim. Kayıp Zamanın arkadaşlar peşinde ya da geçmiş zaman izinde olarak bunu söyleyebiliriz. Marcel Proust edebiyat öğretmenine soruldu Marcel Proust arkadaşlar. Victor Hugo arkadaşlar romantik akımdaydı kendisi. Romantizmin e, biliyorsunuz ilkelerini Cromwell Önsözü'nde açıklamıştı. Türk Edebiyatı'nın aynısını Namık Kemal yapmıştı. Celalettin Harzemşah Tiyatrosu Celal Mukaddimesi'nde arkadaşlar açıklamıştı Victor Hugo. Bunu özellikle söyleyelim değerli arkadaşlar. Evet, Victor Hugo'nun o önemli iki romanını yazalım. Sefiller arkadaşlar ve Notre Dame'ın Kamburu. Kamburu. Sefillerin karakteri arkadaşlar kimlerdi? Evet, kimdi? En bilindik karakteri Jean. Evet, şöyle Jean Valjean. Jean Valjean. Evet, Notre Dame'ın kamburu arkadaşlar. Quasimodo çirkin ve Esmeralda. Evet arkadaşlar, bakınız Quasimodo, Quasimodo ve Esmeralda'da biz özellikle şunu dikkat etmeliyiz. Quasimodo çirkin, kambur bir adam arkadaşlar ve Esmeralda onun tam zıttı arkadaşlar, güzel, güzelliklerle dolu. O kadar güzel tasvir ediliyor ki e, Çingene kızı Esmeralda. Bunlar arkadaşlar, bunlar arasında o geçen heh, aşk Quasimodo'nun o sevgisi. Arkadaşlar Quasimodo kötü, çirkin olarak tabir edilir ama kalbi iyidir adamın. E, dış görünüşsel olarak bahsediyoruz bakınız. Quasimodo çirkindir, Esmeralda güzeldir. Evet, güzellik, çirkinlik, iyilik, kötülük gibi arkadaşlar zıtlıklar hangi akımda? Romantizmde değil mi? Özellikle bakın Victor Hugo yazmıştır zaten. John Steinbeck arkadaşlar <clears throat> realist, e, naturalist tarzda yazıyor. Neydi o eserleri, önemli eserleri? John Steinbeck arkadaşlar. Gazap Üzümleri vardı, soruldu. Gazap Üzümleri e, arkadaşlar. Yine ne vardı? Fareler ve İnsanlar. Fareler ve İnsanlar arkadaşlar. Yine İnci, Cennet Çayırları vesaire eserleri var. Sardalya Sokağı. Ama şu Gazap Üzümleri soruldu arkadaşlar. Fareler İnsanlar sorulmadı arkadaşlar. Burada iki karakter yazalım. Evet, bir çiftlik ütopyası. Çiftliğe çalışmaya giden iki işçi ve e, para biriktirerek arkadaşlar çiftlik kurmak istiyorlar. George Milton ve Lenny Smolder arkadaşlar, bunları tekrar etmiş olalım bakınız. Cevabımız A seçeneğiydi. Diğer yazarları da tekrar etmiş olduk.
Evet, şöyle gelelim sıradaki soruya arkadaşlar. E, dokuzuncu soru aslında az önce bahsettiğim Cromwell e, arkadaşlar Cromwell'de romantik akımın ilkelerinden bahsediyor. bin sekiz yüz yirmi yedi Cromwell, bin sekiz yüz otuzda Hernani'yi yazıyor. Bunların ön sözü romantizmin manifestosu kabul edilir. Piyes teknik olarak başarılı olmamakla beraber ön sözünden dolayı büyük bir üne kavuştu. Evet, kim yazmıştı? Victor Hugo arkadaşlar. Evet, Cromwell ve Hernani, özellikle bunları söyleyelim. Cromwell'i yazıyor, daha sonra Hernani yazıyor. Klasikler, romantikler birbirine meydan okuyorlar arkadaşlar. Romantikler in, klasikler out oluyor. Bundan sonra artık romantikler edebiyat dünyasında üstünlüğü ele geçirmiş oluyor arkadaşlar. Evet. Şöyle bakalım. Stendhal, realizm, Emile Zola, naturalizm, André Breton, sürrealizm, Tristan Tzara arkadaşlar, Dadaizm. Ee, bunları özellikle söyleyelim. Bunları da tekrar etmiş olalım. Notlarınızın içerisine alın. Stendhal, realizm, Emile Zola, naturalizm, André Breton arkadaşlar sürrealizm, Tristan Tzara, Dadaizm, Victor Hugo, romantizmdir arkadaşlar. Evet. Size bir soru. Bakalım videoları buraya kadar izliyor musunuz? Evet. Çok izlenmediğini düşünüyorum. Çünkü görüyorum istatistikleri. İzleyenler vardır canım. Evet arkadaşlar. André Breton. Evet, André Breton deyince arkadaşlar sürrealizm dedik. Stendhal deyince arkadaşlar ne dedik? Realizm dedik. Emile Zola deyince naturalizm dedik. Tristan Tzara için arkadaşlar Dadaizm dedik. Sorumuz geliyor arkadaşlar. Evet. Birinci soru. Yo- roman yol boyunca gezdirilen bir aynadır. Arkadaşlar roman yol boyunca gezdirilen bir aynadır. Hangi yazarın kuramsal ifadesidir? Evet, roman yol boyunca gezdirilen bir aynadır. Bu birinci soru. İkinci soru arkadaşlar. Rüya, bilinçaltı, e, düş, çocukluk arkadaşlar e, gibi ifadeler hangi akımda ön plandadır? Rüyalar, bilinçaltı, evet, Sigmund Freud'un görüşleri vesaire arkadaşlar. Bunlar hangi akımda ön plandadır? İkinci soru da bu. Evet, yorumlar kısmına cevap bekliyorum. Ee, hadi bakalım. Yorumlarda okuyacağım hepsini tek tek, görüyorum, okuyorum arkadaşlar. Fransız edebiyatında romantizmin kurucusu Chateaubriand kabul edilir. Fransız ihtilalinin hemen arkasından Amerika'ya seyahat eder. Evet, onun romanlarında bu seyahatin izleri vardır diyor arkadaşlar. Evet, bakınız. Hangisi bu yazara aittir? Chateaubriand arkadaşlar. E, Recaizade Mahmut Ekrem de arkadaşlar e, ne yapıyor? Çeviriyordu eserini, değil mi? Evet, Atala yahut Amerikan Vahşileri olarak çeviriyordu. Atala eserin adı. Evet, Chateaubriand arkadaşlar, Chateaubriand, Atala diyeceğiz. Recaizade Mahmut Ekrem de çeviriyor. Nasıl çeviriyor? Atala yahut Amerikan Vahşileri adıyla. Evet, Haydutlar arkadaşlar kimindir? Evet, Haydutlar, Wilhelm Tell gibi eserler arkadaşlar Alman edebiyatında Schiller'a aittir. Cimri kime aittir arkadaşlar? Molière'e aittir. Göl, Lellah, Lellah, evet Fransa, Lellah, evet kime aittir Lellah arkadaş, arkadaşlar? Lellah kime aittir? Evet, Evet. Evet. Lamartine. Çok güzel. Dilimize kim çevirdi bu ünlü şiiri? Sadullah Paşa. Bak daha bunun en kısa zamanı. Yani ne zamanda? iki bin yirmi bir olması lazım. iki bin yirmi bir. E, iki bin yirmi bir edebiyat öğretmenine sordular bunu. Sadullah Paşa çevirmişti. on dokuzuncu asır manzumesi yine Göl şiiri çevirisi onundu. Kuşlar arkadaşlar, Kurbağalar, Eşek Adaları gibi eserler onlar kime aitti? Evet. Aristofanes Yunan edebiyatında arkadaşlar. Evet, komedi türünde ustaydı. Cevabımız ne? Atala. Evet, yazarı kim? Chateaubriand. Evet, Chateaubriand. Recaizade çeviriyor mu Atala'yı? Reco, Recaizade. Evet, çeviriyor. Nasıl çeviriyor? Atala yahut evet Amerikan Vahşileri adıyla da çeviriyor arkadaşlar. Amerikan Vahşileri adıyla Chateaubriand'ın eserini çeviriyor arkadaşlar. Devam ettik. Hadi bakalım ilerleyelim. on birinci soru. Arkadaşlar Shakespeare ile birlikte Elizabeth devri tiyatronun en önde gelen ismi sayılmaktadır. Oyunlar arasında Büyük Timurlenk. Evet, Timur karakterini işliyor arkadaşlar sahnede. İkinci Edward, Doktor Faustus'un trajik hikayesi, Kartaca Kraliçesi Dido, Paris katliamı gibi eserleri var arkadaşlar. Yine Ali İhsan Kolcu'nun Batı Edebiyatı kitabında arkadaşlar geçtiği için özellikle ben aldım ve sorma gereği duydum. Ne diyeceksiniz buna? Büyük Timurlenk, ikinci Edward. Evet arkadaşlar. Evet. Christopher Marlowe. Christopher Marlowe diyeceksiniz bakınız. Yine Shakespeare gibi arkadaşlar trajedi eserleri yazıyor e, o dönemde İngiliz edebiyatında. Schiller Alman edebiyatındaydı arkadaşlar. E, onu söylemiştik değil mi? Schiller e, hangi eserleri vardı? Wilhelm Tell arkadaşlar, onları özellikle söylemiştik. John Milton arkadaşlar Kaybolan Cennet, Kaybolmuş Cennet ya da Kayıp Cennet diye söylediğimiz o eserin sahibidir. Goethe'yi zaten e, arkadaşlar söylemiştik. Faust'unu konuşmuştuk e, bir önceki videoda. Yine Genç Werther'in Acıları. Bernard Shaw arkadaşlar yine Candida gibi eserleri olan e, bir yazardır. Onu söyleyeyim. O da Nobel Edebiyat Ödüllü bir arkadaşlar yazardır. E, Ali İhsan Kolcu'nun Batı Edebiyatı kitabında geçmekte arkadaşlar. Yine bu kitabın çözüm kısmına da eklemiştim hakkında bilgiler. E, arkadaşlar oradan da edinebilirsiniz. Evet, Bernard Shaw. Evet, şöyle bakalım, sorumuzun cevabı Christopher Marlowe olacak arkadaşlar. Devam ettik. Ee, geldik on ikinci soruya. Evet, çok güzel. Tam da <laughs> konuşmuşken. Evet, güzel oldu. bin dokuz yüz yirmi beşte Nobel Edebiyat Ödülünü almıştır. Hayatın sonuna kadar roman, deneme, oyun inceleme yazıları yazdı. Eserleri Silahlar ve Kahramanlar, Candida, Hiç Belli Olmaz. <laughs> Belki sorusu gelebilir. Dul Erkeklerin Evleri, Çapkın Adam. Evet, Sezar ve Kleopatra, İnsan Üstüne İnsan, Yüzbaşı Barbara, Doktorun Derdi gibi eserleri var. Hayatın sonuna kadar çalıyor. bin dokuz yüz yirmi beş Nobel Edebiyat Ödülü arkadaşlar. Kimden bahsediyor? Evet, kimden bahsediyor?
Bernard Shaw'dan bahsediyor. Daha bir önceki soruda konuşmuştuk değil mi arkadaşlar? Evet, şöyle işaretledik. Bernard Shaw, özellikle dikkat ediyoruz arkadaşlar. Ee, diğer yazarlarla ilgili de sorularımız var. Onlara da geleceğiz bakınız. Bunları da notlarınız içerisine alın. bin dokuz yüz yirmi beş Nobel Edebiyat Ödülü. Ee, Silahlar Kahramanlar önemlidir. Candida önemlidir. Ee, yine arkadaşlar Sezar Kleopatra, İnsan Üstüne İnsan, Yüzbaşı Barbara. Neredeyse hepsi önemli. <laughs> Evet. Onları yazın arkadaşlar. Devam edelim bakalım. on üçüncü soru. Evet. bin dokuz yüz kırk altı Nobel Edebiyat Ödülünü aldı. Doğu Edebiyatı'na ve mistisizmine düşkünlüğü ile bilinir. Hint felsefesi, yine Türk Edebiyatı, Asaf Halet Çelebi gibi. Ayrıca bireysel bunalımlara çözüm ve Doğu felsefesine arayışı bin dokuz yüz altmış yıllarında canlanan Budizm ve Zen Budizmi akımları etkisi de görülür. Boncuk Oyunu, e, Bozkır Kurdu arkadaşlar yine Siddhartha, evet, Siddhartha gibi eserleri vardır kendisine. Kimden bahsediyor arkadaşlar? <clears throat> Evet arkadaşlar söyleyin. Hermann Hesse. Evet, Hermann Hesse diyeceğiz arkadaşlar, bakınız. Hermann Hesse bin dokuz yüz kırk altı Nobel Edebiyat Ödülü. bin dokuz yüz kırk yedi Nobel Edebiyat Ödülünü kim aldı? André Gide. Dar Kapı, Kalpazanlar gibi eserleri vardı. Hatırlayın. Evet, Açlık kimin eseridir? Açlık. Açlık kimin eseridir? Açlık kimin eseridir? Evet, Knut Hamsun. Evet, aç olan birisi ne yapar? Açlık eseri. Aç olan birisi ham yapar arkadaşlar. Aç olan birisi ham yapar. Knut Hamsun. Aklınızda böyle kalsın. Nut fındık. Aç olan insan fındığı ham yapar dedik, tamam. Açlık. Aç olan insan ham yapar. Açlık Knut Hamsun'un eseri. James Joyce. James Joyce. James Joyce. S'ler havada uçuşuyor. Evet. Ulysses. Bakınız seslere bakın. Fonetik kodlama Ulysses dedik. Jonathan Swift, Gulliver'in Gezileri arkadaşlar. E, bunu da özellikle söylemiştik geçen sene. Anlatmıştık çocuk edebiyatı soru çözümünde. Sınavda da Gulliver'in Gezileri gelmişti. Evet, içeriğini söylemiştik. Yine derslerimiz, dünya edebiyatı derslerimiz içerisinde de demiştik. Gemilerde cerrahlık yapan e, o kahraman arkadaşlar e, farklı muhayyiller ülkelerde ne yapıyordu? Geziye çıkıyordu. Ve aslında asıl amacı neydi? O gezilerde arkadaşlar e, anlatarak ülkesini eleştiriyordu. Yaşadığı ülkeyi eleştiriyordu. Bunu özellikle söylemiştik arkadaşlar. Gizden gizliye böyle bir hedefi vardı. Özellikle e, çocuk edebiyatının ilk eserlerinden biri sayılıyordu. Jonathan Swift, Gulliver'in Gezileri. Yine Daniel Defoe'nun Robinson Crusoe gibi arkadaşlar o eserler. Onları özellikle söylemiştik. Heh, işte şu soru. Evet bakınız, e, bu soruyu arkadaşlar iki bin yirmi yılında hazırlamıştım. Sınavda soru olarak geldi bu.
Kafka en tanınmış romanını bin dokuz yüz on dörtte kaleme aldı. Sebepsiz yere tutuklanan banka memuru Joseph K'nın başından geçenleri konu alır. Joseph K tutuklanma nedenlerini ararken kendisini karmaşık yargı sisteminin içerisinde bir kurban olarak bulur. Evet, Joseph K bir sabah kahvaltı yaparken kapısını çalan iki tane devlet memuru alıyorlar, kendisini götürüyorlar. Tutuklanma nedenlerini tutukluyorlar ve tutuklanma nedenini Joseph K hiçbir zaman anlayamıyor arkadaşlar. Kafka'dır. Evet, Kafka, Joseph K, dava. Derste böyle işlemiştik. Kafka, Joseph K, dava. Sınavda ne sormuştu? Joseph K'yı verdi. Sadece anlattı. Yazarı kimdir diye sormuş değil mi? Çok kolaydı yani Joseph K arkadaşlar. Dava. Evet, derslerimizi dinleyen birisi için çok kolay bir eserdi. Evet, e, dava yazan kim? Kafka. Evet, Joseph K. Dava eseri. Davanın karakteri. Yazan kim? Franz Kafka. Yine dönüşüm eserini de çokça konuşmuştuk kendisinin arkadaşlar. Dava diyeceğiz. Dönüşüm arkadaşlar. Babaya mektup, Milana'ya mektuplar, Amerika. Bunlar hepsi kimin eseridir arkadaşlar? Bunların hepsi Kafka'nın eseridir. Kafka diyor ki bak en tanınmış roman. Bu kitabı çözen birisi zaten en tanınmış roman deyince hani bunu bakınız Joseph K. Dava bu soruyu hemen yapacaktı sınavda. Umarım yapmışsınızdır. Bu soruyu sınavdan önce çözmüş müydünüz diye soruyorum size. Evet, e, benim soru bankamdan bu soruyu sınavdan önce çözmüş müydünüz değerli arkadaşlar? Hadi bakalım yorum kısmına bekliyorum sizlerden. Evet. Saniyelik soru oldu değil mi sizin için? Hep öyle olsun arkadaşlar. Hep öyle olsun. Ee, sizlerin işini inşallah hep kolaylaştırırız. İşinizi hep kolaylaştıralım. Arkadaşlar Jack London Uçurum İnsanları. Hangisinde bir hata vardır? Doğrudur. Evet. O'Neill arkadaşlar İmparator Jones, Kıllı Goril gibi eserleri var. Yine Nobel Edebiyat Ödülüdür o da. Mark Twain Mississippi'de Hayat. Doğrudur. John Steinbeck Uzun Vadi doğrudur. William Faulkner İnci. Hmm. İnci adlı eser kimindir arkadaşlar? İnci, John Steinbeck. İncil'deki günah sahnesini anlatıyor. Evet, John Steinbeck. William Faulkner'ın eserleri arkadaşlar yine soruldu iki bin yirmi bir Türkçe A B T'de. Neydi William Faulkner'ın eserleri arkadaşlar? Evet, Ses ve Öfke. Kendisi de ödüllüdür. Ses ve Öfke. Döşeğimde Ölürken. Döşeğimde Ölürken adlı eserleri arkadaşlar kendisi ne yapmıştı? Yazmıştı. Evet değerli arkadaşlar, bugünkü soru çözümümüz bu kadar. Umarım faydalı olmuştur. Toplam iki videoda on beş tane soru ama on beş tane sorudan da öte şıklar üzerinden değerli bilgiler aktardım arkadaşlar. Her zamanki gibi. Ee, videoları lütfen arkadaşlarınıza da önerin arkadaşlar. Videoları izlemiyorsunuz. Ee, izlensin bu videolar lütfen ee, arkadaşlar. Çoğu kişiye ulaşsın ee, arkadaşlar. Ee, ne kadar çok kişiye ulaşırsa o kadar çok iyilik yapmış olacağız. Ee, teşekkür ediyorum. Sağ olun. Size iki tane soru sormuştum. Yorumlar kısmına yazıyorsunuz. Lütfen yazıyorsunuz arkadaşlar. Evet. E, Hangi soruda sormuştum size? Şu soruda sormuştum. Şu sorunun ilgili olduğu kısımda arkadaşlar. Evet, hadi bakalım yorumlar kısmına bekliyorum soruların cevaplarını. Arkadaşlar bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.